Merhaba arkadaşlar. Uğur'da A, Bülent'te X, Murat'ta Y, İlker'de Z kadar para olsun. Her birisine kendilerinde olan para kadar para verilecekse Bülent'e X, Murat'a Y ve İlker'e Z verilir. Uğur'dan da X eksi Y eksi Z çıkarılmış olur. Sonrasında Bülent, Murat'a ve İlker'e para verecekse kendilerinde olan para kadar para vermesi gerektiği için Murat'a 2Y, İlker'e de 2Z verir. Kendisinden de 2Y ve 2Z azalmış olduğu için çıkaracağız. Aynı şeyi Murat için uyguluyoruz. İlker'e 4Z para ekledi çünkü İlker'de 4Z para vardı. Kendisinden de 4Z para çıktı. Hepsinin sonunda kalan para 200 TL'ye eşitmiş. Dolayısıyla denklemleri toplayıp 200'e eşitliyoruz. 8Z eşittir 200 ise Z buradan 25 geliyor. Z'yi bu denklemde yerine yerleştirelim ve Y'yi bulalım. 4y eksi 100 eşittir 200. 4y eşittir 300. Y buradan 75 gelecek. 2x eksi 2y eksi 2z eşittir 200. Y yerine 75, Z yerine 25 koyalım. 2x eksi 150 eksi 50 eşittir 200 gelsin. 2x eşittir 400, x eşittir 200. En son hepsini bu denklemde yerine yerleştirelim. A eksi x eksi y eksi z eşittir 200 olmalı. A'dan 200 ve 75 ve 25 çıktığında 200 eşit oluyormuş. A bu durumda 500 gelir.